Selam. Kanalıma hoş geldiniz. Az önce duşta kullandığım saç spreylerim, vücut spreylerim ile video çektim. Az sonra yayında. Şimdi ise sabah rutinim short videosuyla karşınızdayım. Bugün nedense ayrı bir enerjik ve mutlu kalktım. Sebebini bilmiyorum ama hayat yaşamaya, gülmeye değer. Hemen başlayalım. Zaten sabahları çok kullanmıyorum. Bunu kullanacağım her zaman olduğu gibi. Bunu kullanacağım. Dün kullanmıştım onu da. Şu an ne kullansam diye ayarlama yapıyorum. Evet, kullanacağım ürünler bu kadar. Şimdi öncesinde vücut spreyi kullanacağım. Saç ürünü kullanacağım. Önce saç bakım sütü. Bunu en son çektiğim birazdan yayında olacak. Bunu saçıma güzelce sıkıyorum. Bazen böyle tarayarak da sıkıyorum. Önce saçlarımın güzel kokmasını sağlıyorum. Biraz böyle bir boğazlarım acıyor. İnşallah hasta olmam. Ve şimdi de vücut spreyi olan Just H Mere'nin ürününü kullanacağım. Güzel kokmak insana daha mutlu eder ve birazdan kursa gideceğim için güzel kokmak istiyorum. Hatta biraz koltuk altına sıktıktan sonra cilt bakımının rütenine geçiyorum. Önce bunu kullanacağım.
Bu aşırı canlandırıyor ve cildi parlatıyor. Bunu kullanıyorum öncesinde. Aşırı bir canlılık hissi veriyor. Ben bakıma çok çok önem veren biriyim. Ve cildimi bol su ile yıkayacağım. Bayağı ferahladım. Şimdiden bayağı bayağı ferahladım. Ve şimdi bu arada bu cilde yumuşaklık hissiyatı da veriyor. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Bir diğer canlandırıcı ürünüm ise yüz temizleme jeli. Bunu da kullanacağım. Bugün iki tane canlanma ürünü. Bu biraz azaldığı için şöyle bundan da çok çok az alacağım. Ve ürünü alıyorum. Ve sürüyorum. Ve yine bol suyla yıkıyorum.
Hafif bir göz akıntısı oluyor. Göz yanması oluyor. Su yuttum az önce ve iğrenç bir görüntü oldu. Çok çok özür diliyorum. Şu an kendimden utandım. Ama sizleri çok seviyorum. Bunu da anlayışla karşılayacağınızı biliyorum. Az önce iğrenç bir görüntü ortaya geldi. Ama benim prenseslerim, aşklarım, en değerli varlıklarım bunu anlayışla karşılarlar. Bunu biliyorum. Ve devam ediyorum. Kullandığım ürünleri şöyle kenara kaldırıyorum. Ve Sible'nin pürüzleştirici hassas ciltler için tasarlandı. Bunu da dün kullandım. Bu da gözenekleri sıkılaştırmak için şöyle beyaz bir ürün. Çok hafif bir köpürme oluyor bunu kullandığınızda. Birazdan servisim gelir. Onun için hızlı olmam lazım. Önceden daha az kullanıyordum. Fark ettim ki şimdi fazla ürün kullanmaya başlamışım. <laughs> Bayağı rahatladım yani. Şu canlı yüzümdeki canlılık hissi bana mutluluk veriyor. Son bir ürünümüz. O da siyah nokta temizleyicisi olan tonik şekli. Tonik bir ürün. Evet, bazı dökülmeler yaşandı. Bu kolonya gibi kokuyor. Ama siyah nokta için biraz burnumda fazla var, yanaklarımda falan. Bu ara biraz siyah noktalarım. Açıkçası kolonya gibi koktuğu için bayağı ferahlama hissi veriyor. Ve tekrar yüzümü yıkıyorum. Evet. Bayağı ferahladım, rahatladım. Ve şimdi nemlendirme kısmına geçebilirim. Nemlendirici olarak ilkten bunu kullanacağım. Bea Beauty'nin yoğun nemlendirici biraz gerinme yaratıyor. Açamıyorum. Böyle yağ kıvamında bir ürün. Buna da yeni başladım. Evet. Dün başladım, dün gündüz ve aşırı güzel bir ürün. Bugün bunu kullanacağım. Böyle jel bir krem. Bunun sabah var. İşte sabah var. Gece var. Böyle Annem kursunda konuşuyor. Çok aşırı ferahladım. Ve de bu kremi kullanmadan geçmeyeceğim. Çok çok sevdiğim kremlerden olduğu için bir miktar da bundan kullanıyorum. Ve sabah rutinimi tamamlamış oluyorum. Fazla ürün kullandığım için yani biraz şuralarım falan gerilme ve ferahlama ve yanma hissiyatı var. Şimdi cildimi şöyle peçeteyle fazlalık ürünleri alıyorum. Daha doğrusu kremin fazlalık ürünleri. Ve videonun sonuna geldik. Ben kursa gidiyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bebeklerimi şöyle cildimi yakından ışıktan göstereyim. Bayağı parladım ve aydınlandım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinizi üzmeyin, kırmayın, yıpratmayın. Her zaman hayata gülümseyin. Görüşürüz bebeklerim.